Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Babam bana şey aldı. Sürpriz yumurta kafa aldı. Bunu açacağım. Bakın oyuncağını yapabileceğim mi yapamayacağım. Bakın ben kel oldum. Virüs var, virüs, virüs. Şu anda ben şapka takıyorum. Murat amcam beni kestirdi. Ben bunu açacağım. Şimdi bir şey eksik.
Evet Berat, ilk önce resme bak babacığım.
Hayır, arkasına bakmak gerekli. Evet arkadaşlar, şu beğenin siz. Takamıyorum. Hı, taktım taktım. Tamam.
Berat yardım edeyim mi sana?
Yok ya. Bu işin ben ustasıyım.
<laughs> Aferin sana. Usta.
Saçı bu.
Usta.
Ha. Ha ha ha.
Yaptın mı?
Yapamıyorum.
Nasıl yapalım? Sen usta değil misin?
Tamam ustayım ama. Dur bir dakika.
Kağıda bak bakayım. Kağıt var.
Şu an bana bu çıktı.
Evet, onu yapacaksın işte.
Tamam da şunun arkasına bakayım. Ha, dur dur anladım. Şimdi takacağım. Tamamdır. Arkadaşlar bunu şimdi döndüreceğim. Oo. Bu arada süper bir beğeni bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.